Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F NAF ikiye devam ediyoruz. Yanımda Raden var.
Hepinize merhaba. Abone olmayı unutmayın. Bana.
Yanımda abim de var.
Bana.
Ben de varım arkadaşlar. Merhaba.
Bugün birlikte ikinci geceyi geçmeye çalışacağız.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi girelim.
Konite, Johnny'te, Johnny'te. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Johnny'te. John, John.
Ya ikinci kale ikinci kolay ya. Bebek işi.
Evet, başladık.
Ben oynamıştım.
Hasanberk oynuyor arkadaşlar çünkü e, kanalın sahibi. P C versiyonunda yani, yani bilgisayar ver.
PlayStation'da.
Hayır, bilgisayar versiyonunda buraya buraya bunun kafasında alıyor.
Oh yeah.
Bir korku büyük ama.
Taş gibi başlıklar. Lan reklam oluyor. Sesinizi kesin.
Neyden reklam oluyor acaba?
Onu söylersek zaten reklamın dibi olur. Fred bir yer yerinde. Balon boyun kameralarını ezberlesem oyunu bitiririm.
Nasıl yani?
Oğlum Balon Boy nerede olduğunu bilmiyorum.
Balon Boy burada lan.
Hı, tamam eyvallah.
Dur şunu yukarı alalım.
Ama oğlum balon orada. Sen iki hiç oynamadın mı? Yeni mi oynuyorsun?
Bazen oynuyordum ama çok kötüyüm ki de.
Arkadaşlar ses çıkabilir. Kanalıma abone olun.
Oğlum bir sus ya. Allah'ını seversen bir sus.
Kapının önünde oynadığımız için arkadaşlar. Yani kapının önünde oynadığımız için birileri
Niye kapının önünde, önünde oynuyoruz?
Niye kapının önünde ans se
şu anda kapının önünde oynuyoruz.
Ben niye oynuyorum?
Tamam işte.
çıka.
Oynuyoruz çünkü oynuyoruz işte. Ya, yalan mı söyleyelim arkadaşlar?
Tamam tamam. Neyse siz aldırmayın onu. Kapının önünde diyor da aldırmayın. Boşverin.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Siz bana inanın.
Oğlum
E, boş verin ya. O konuyu kapatın.
bu şimdi
Aynen o kadar.
Oo kurre.
maske taksam gider mi?
Ha,
Hayır gitmez.
Ha.
ha, ta, gidiyor. Biraz taktığında gidiyor.
Oğlum oraya girdiğinde gidiyor.
Gidiyor.
Refleksiyonu çok kötü onun.
Bana versene.
Bir şeyde ee, bir işte.
Oo geldi.
O geldi geldi, dikkat et.
Ver.
He.
Şöyle şöyle olması gerekiyor.
Hayır hayır oğlum, birden birleşmiyor.
Siktir.
Çıkıp kapa. Bak çıktığında direkt buna bas. Böyle çıktığında direkt.
İki kere basamaz maskeye. Bir kere basarsan olmuyor.
Bu ne?
Bak yapmaya çalış be. Hayır maske. Bak şey e, kameraya bakarken. Aynen aynen böyle adam.
Aynen böyle. Senin böyle olması gerekiyor. Evet, nasıl kork. Ayakta yapıyordu.
Şşş, ses kes. Ne diyorsun oğlum, videodayız.
Evet, biliyorum.
Oğlum lan bu kontrol veriyor bir de. Odaya girdi ha. Söyleyeyim Toy, Toy Freddy. Her an gelebilir.
Evet girdi.
Yok ki. O da değil.
Kameraya geldi.
Ama kamerayı aldığında herhalde gelecek.
Aynen herhalde gelecek.
Alakası yok.
Şey, bu şey geldi mi sobaya? Sobaya geldi mi?
Var. Mangle. Nasıl gidiyor bu? Böyle mas...
Ya odana giriyor. Herhalde.
Yine mi?
Yok, odana gelince maskeyi takacaksın.
Odana giriyor. Şu yukarı geliyor. Şu ışığın olduğu yer.
Odama geldiğinde ben maskeyi taktım. İki dakika. Bak girmedi.
Abi mesela Old Bonnie gibi hızlı mı gidiyor? Hızlı mı jumpscare yapıyor yoksa?
Yok.
Anladın sen.
Old Bonnie gibi odana giriyor işte.
Anladım. O zaman hızlı olman gerek.
Tamam, ee, havalandırma. Havalandırma, havalandırma.
Tamam. Evreleri var onun. Saat üç. Daha çok var. Odaya girdi. Odaya girdi. Vallahi odaya girdi.
Göster kim odaya girdi?
Yapabilecek mi?
Atlattım.
Toy mu?
Evet, atlattım. Atlattım. Tamam, sıkıntı yok. Tam Mangle geldi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Saat beş.
Oğlum ekmek paramızı kazanmak için çalışıyoruz ama ekmek paramızı alamıyoruz.
Foxy.
Evet arkadaşlar ilk, ilk, ilk ikinci gece zaten çok kolay. Ne? İlk, bir gece bittiği zaman arkadaşlar veda edeceğiz. Dikkat et ölmez saat beşte. Çok oluruz.
Ölmem daha, kimse yok. Ha? Tamam.
Evet arkadaşlar çok basit ya. Üçüncü geceye geçebilecek mi sen bilmiyorum ama.
Saat altı.
Evet ama ikinci e, e, evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye.